Videosunun dördüncü bölümüne herkes hoş geldi. Şimdi ön, üçüncü bölümde mağara bulmuştuk. Yüklendi o video, görmüşsünüzdür. Orada raptor var. Raptor var. Yoksa Dilophosaurus mudur? Kaçacağım ben. Orada hep hep or
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, sizin için her gün, hatta evet her gün Ark videosu atıyorum, atıyor Salih. İnşallah abone olup beğenirsiniz, yorum da atarsınız.
Arkadaşlar az önce hep bulunan bir şey gördük. Taştan şekil yapılmıştı.
Ve bu arada arkadaşlar, eğer ki beş like gelirse Ark Ark'ta dinozor keşfetmeyecek Salih.
Beş
Hayatta kalacak, ev falan yapacak.
hayatta kalacak. Şimdi arkadaşlar nefes almaya çalışacağım. Çünkü nefes almadan koşamıyorum. Raptorları görmemem lazım. Ya da Dilophosaurus'lara. Susadım, parlıyor. Hemen su içelim. Ah! Raptor gibi. Aa, raptor. Ölmem. Başka haritada doğacağım. Zaten arkadaşlar zaten ölmem iyi oldu. Ha, istediğim haritada doğabilirim. Arkadaşlar orada ölmüştüm. Gör, gördünüz. Niye ben burada doğdum ki? Korktum ya. Hemen şunu alalım. Acaba Iy, iğrenç bir şey. Kurbağa, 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 bak, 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 bak. Bak bak kurbağa, bak bak kurbağa. Arkadaşlar keşfimiz kurbağayla başladı. Kurbağalarla başladı keşfimiz. Ve timsahlarla. Bir de böyle manyak şeyler var. Tehlikeli bölge neresi tehlikeli bölge ya? Çok da.
Bunun neresi tepe? Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaç kaç. Hızlı hızlı kaç kaç. Bu ne be? Ay tamam. Canlıymış bu be. Ben ölü sandım. Hile bu ya. Ben ben bunu ölü sandım, yanına gittim ya. Kendimi öldüreceğim ya ben. Ama güzel bir şeyle. Güzel bir şeyle sonlandırayım kendimi. Titanoba'ya gidelim. Hop. Öldüm. Ben zaten istiyordum arkadaşlar. Bir şey falan demeyin. Yorumlara kötü şeyler falan yazmayın. Ben ölmek zaten istiyordum. Niye söyleyeyim mi? Merak ettiyseniz söylüyorum. E, çünkü oyunda orası hiç güzel değildi. Hiçbir şey bulamıyordum. Orada da raptor gördüm inşallah. Ah, raptor değil. Bunu görmüştük biz. Tehlikeli bölgeli bu. Hayır. Hayır, kaç kaç arkadaşlar kaç. Akrep kovalıyor akrep. Akrep bırak lan peşini. Benim hemen Triceratops bulmam lazım akreplerle savaşsın. T. Rex. Tamam. Ben mağara arkadaşlar bir dahaki bölümde, üçüncü bölümde mağara bulmuştuk. Dördüncü bölümde mağaranın gizemini çözmeye çalışacağım demiştim. Şimdi gizemini çözmeye gidiyorum. Buradan, buradan da orası. Hemen koşalım. Niye bekledim dersiniz? Beklemem lazımdı. Bu yumurta var mı? Eşya çantası. Bak şuradaki delik. Abi, abi gel abi. Abi gel. Abi mağaraya gidiyorum abi gel. Mağaraya gidiyorum. Abi gel. Sen de izle. Mağara nasıl görürsün hem de. Mağarada akrepten akrepten kurtulamamıştık. Şimdi kurtulmaya çalışacağız.
Dikkat, bu mağara tamam. Ücretsiz hediye alalım da. Olmasın. Arkadaşlar. Hop. Basıyorum arkadaşlar. Korktum. Arkadaşlar. Burada bir şey gördüm galiba. Tamam. On iki bulduk. Arkadaşlar yeni bir şey keşfettik. Mağaranın gizemini de çözdük. Burada akrepin yarısı mağara, mağaraymış. Direkt mağaraymış. İçinde bir şey, gizem falan yokmuş. Yine de gizemini çöz, çözdük sayıldık. Çünkü o kadar gittim, bir şey falan demeyin. O kadar gittim oraya. Akrepten de kaçtım. Ee, oradaki o o O'cileri de buldum. Akreplerden kurtuldum. O arkadaşlar şimdiki bulduğumuz keşfe bulduğumuz şey kaç tane ya? Kaç tane bulduk gene ya? Bir tane bulduk. Bir tane bulduk. Sonra da bir kere bulduk galiba. Bir tane bulduk. Ben bilmiyorum. Bir tane bulduk, ne diyecektim ya? Bir tane bulduk. Unuttum. Diyeceğimi unuttum arkadaşlar.
Karıncası timsah mı abi? Karıncası timsah bulmak istiyorum. Bunlar ne? Bak bunları gördük. Bunları gördük arkadaşlar. O cihi bulduk. O cih de, o cih de güzeldir. O cih de güzeldir. O cihde bir şey yok yani. Arkadaşlar on dakika oldu. O cihi de bulduk. Herkese görüşürüz.